Hoş geldiniz. Can Bey kapınızı açayım lütfen.
Hoş bulduk.
Lütfen buyurun efendim, buyurun.
Benim kapımı niye açmıyorsun birader?
Oğlum dur, geliyordum hemen acele ettin çıktı. Ne yapıyorsun kanki?
İyi birader. Gel dedin geldik kral.
He?
Sen Ömer'in kapısını niye açmıyorsun birader?
Erişemedik. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım birader? Sen ne
Adut.
Kim gelmiş amcası?
Minnoş. Oh.
Gofret yok.
Oy.
Gofret yok.
Yesinler seni. Seni yesinler.
<laughs> Yengemiz de geldi.
Oh.
Gene köy.
Mis gibi.
Gene köy aynen.
Bebek kokuşuyor.
Oğlum güllere ne yaptınız lan?
Oh.
<laughs> Güller vallahi gitti. Ama burada var kırmızı.
Tüm gül.
Story güllerimiz.
Kanka.
Kırıldı.
Yorgandı morgandı, onu at bunu at, yastığı koy, ne bileyim işte iki kıyafet, çanta, nargile, oydu buydu, bitti.
Şey ama bizim temel ihtiyaçlar yorgan, yastık, nargile.
Yeter kardeş.
Okey takımı.
<laughs> Aynen.
Okey takımı da var aynen.
O olmazsa olmaz.
Getirdim. Onu da getirdim. Oğlum bunu nereden aldın lan? Çırasını da konuşalım.
Tabii birader kaliteli. Dedim ki sen dedim bak dedim. Hop dedim.
Hakiki esnaf.
Böyle mi dedi gerçekten?
Yo abi dedim iki tane kömür aldım, bir de ice var dedim.
<laughs>
Etleri oraya mı alıyor?
Bir daha üstü var diyor.
Biraz yamulmuşlar.
Etlerim ben alayım onları yenge. Dur şuradan alayım. <laughs> Bak kız nasıl tutacağım ikisini birden açarsan.
Burada eşya taşımamak için.
Ömür Usta tavukları açıyor. Can Bey bize köfte yapıyor.
Hı. İnşallah.
Kim gelmiş kim?
Neredeymiş ya? Vlogumuza merhaba diyor.
O beni bıraktı.
Hadi Apo, hadi aşkım.
Sus lan. Azıcık da sen bekle.
Sabah oldu hala.
Senin ben açacağım Ege.
Ömer dedi sabah oldu diyor.
Aziz Allah.
<laughs> Aziz Allah.
Ya bana bunlarla gel işte ya.
Ya.
10, 21, 22, 6'da.
28.
Sen adam gibi at. Bir taştı bir atıyor ya. Amına kodum.
Zamanla yukarıya doğru çıkıyor.
Araç elindeki telefonu açar.
Dökeyim. 10, 10, 26, 28, 5 daha birader. Açmıyor bu da. Bir dakika o zaman.
101, 101, 101, 101.
Çok çabuk bir şey yap.
8, 16.
Video çekerken taşlarımı dizmeye çalışırken.
<laughs> Ne yapayım oğlum ya? Gariban adam.
Dizi dizi çekti birader. Kardeşim aralıksız 8 saattir okey oynuyoruz. Oldu oldu. Yaptık ama. Harbiden lan.
<laughs> Saate bak. Oğlum dur, bu nereye gidiyor ama?
<laughs> Sen onları nereye ayırdın? Kime ayırdın?
Mi vurdular. Asya mı ağlıyor? Gayipten sesler duymaya başladım amına.
Ne çeldireydin lan bari.
Atamıyor muyum lan? Bitti lan. Vuracaktım vuramadım lan.
Ben biliyorum attın artık kardeşim, kusura bakma.
Tüh lan çok üzüldüm. Çeldir meldir bir şey yap Aras. Öyle açmazsan saplarlar işte.
Salak oğlum bu ya, yemin ediyorum var ya.
Ben bunu öldürürüm.
<laughs> Ben bunu öldürürüm abi.
Vallahi bak öldürürüm.
Olmadı mı? Tüh birader. Üzüldüm amına koyayım. Oğlum 4 mört at ya bak.
Ay güneş tepemize dikildi hemen.
Günaydın Gizem Hanım.
Günaydın.
Kahvaltı mı hazırlıyorsunuz?
Evet efendim, size spesiyallerimize yeni gelin sunumu yapıyorum.
Patates de burada. Bu da yeni gelinin şeysi.
Su ver şuradan, dilim damağım kurudu birader.
Su burada var mı? Şurada olması lazım. Şu. Temiz olan şu aşağıdaki.
Su var da. Bardak ver.
Ya bardak ver ya, ağzım birbirine yapıştı birader, çamur gibi oldu.
Günaydın.
Su içeceğim mi annem? Ay.
Keleş yaptı çocuğa ya. Ömer çocuğun keleş oldu, sen burada yatıyorsun, kalk birader. Anam burada kim var? Kız Asya. <laughs>
<laughs> Ya. Kafayı vuruyor ya.
Oğlum şu saçını düzelt lan.
Bunun normal hali yok.
Al işte gene değiştirdi ya.
Çek lan.
Al lan. Yok.
Al birader. Bu karayı al parayı.
Oğlum öyle deme lan.
<laughs>
<laughs> Kupa.
Yap sen de ne kaldıysa onu yap.
Ya oradan oraya dönesiye kadar benim elimdeki çıkmadı.
Bak o bana gelse var ya öldürürdüm, senin canını alırdım bak. Kupa diyorum, kupa.
Sen ne diyorsun Ömer?
Benim ağzım dilim hiçbir şey söyleyemiyor.
Sen ne?
Hı. 8'e attın diye mi aldım?
Diyeyim C mi diyeyim? Ha.
Ben diyorum ki. Yenkelerimiz güzel bir kahvaltı hazırlamışlar bize. Beyza yenke, Gizem yenke.
Jöle dedin lan.
Bay bay.
Yorgun ana.
<laughs> Bay bay. Ömer görüşürüz.